Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere çok değişik kurabiye tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Tarifime geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Desteklerinizi lütfen eksik etmeyin arkadaşlar. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. İlk önce bir yumurtamı yoğurma kabıma kırıyorum. Şöyle yüz gram beyaz peynir ekliyorum. Lor peyniri de kullanabilirsiniz. Beyaz peynir yerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir çay bardağı süt ekliyorum. iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şekerini hamuruna çok az ekliyorum arkadaşlar. Şöyle ara katlarına da koyacağım. Lütfen videomu dikkatlice izleyin. Çok güzel bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı mısır nişastası da ekliyorum. Buğday nişastası da ekleyebilirsiniz. Evinizde hangisi varsa. Bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Öncelikle bu malzemelerimi iyice bir karıştırıyorum. Şöyle peynirleri de eziyorum. Çay saatleriniz için, altın günleriniz için çok güzel bir kurabiye arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi un ekliyorum. Şu an iki su bardağı un ekledim arkadaşlar. Gerek duydukça azar azar ekleyeceğim. Ne kadar un kullandığımı da sizlere söyleyeceğim. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu tam özleşene kadar yoğurdum arkadaşlar. Şöyle toparlıyorum. Şöyle kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur yaptık. Hamurumu masanın üzerine alıyorum. Şöyle parçalayıp bezeleyeceğim. Bezelerimi cevizden büyük, mandalinadan küçük hazırladım arkadaşlar. Şimdi yapımına geçiyorum. Şöyle bir tane alıyorum.
Şöyle çay tabağı büyüklüğünde açalım. Hamurunu yoğururken demiştim arkadaşlar, ara katlarına şeker koyacağım diye. Gördüğünüz gibi hamuruna şeker az kullandık. Böyle ara katlarına koyuyorum. Şu kısmı birleştirip şu şekilde yuvarlayalım. Şöyle uç kısmını birazcık alta kıvıralım. Katı açılmasın. Şöyle kenara alıyorum. Bir tane daha gösteriyorum. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Şekerini dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Çok tatlı seviyorsanız biraz artırın. Az seviyorsanız da birazcık azaltabilirsiniz. O tamamen sizin tercihiniz. Şuraları birleştirelim. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Sıra geldi kurabiyelerimi tepsiye dizmeye arkadaşlar. Tepsimize yağ sürmüyoruz. Hamurunda yeterlice yağ var arkadaşlar. Şimdi şöyle kaseye bir şeker koyuyoruz. Şöyle bandırıyorum. Ve tepsime diziyorum. Şöyle alt ucunu alt tarafa denk getirelim. Katları açılmasın. Yukarı gelen kısımları şekere bandırıyoruz. Kurabiyelerim fırına girmeye hazır arkadaşlar. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzerleri hafiften pembeleşene kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Bir on beş yirmi dakikada soğumak için bıraktım. Kurabiyelerim soğudu. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular arkadaşlar. Şimdi servise geçeceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi çayla servis ettim. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Şöyle de sizler için lezzetine bakacağım. Tek kelimeyle enfes olmuş arkadaşlar. Umarım siz de tarifimi dener ve memnun kalırsınız. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.